Yunan mitolojisinin doğurganlık, bereket ve mevsimlerle ilişkili tanrıçası Demeter'in dokunaklı hikayesiyle karşınızdayız. Bu efsane, doğanın döngüsü ve insanlığın yaşamı üzerindeki etkilerini anlatır. Gelin bu büyülü hikayenin derinliklerine dalalım. Demeter, toprak ana ve tarım tanrıçası olarak bilinir. Onun bereket ve doğurganlıkla ilişkilendirilen güçlü bir tanrıça olduğuna inanılır. Ancak Demeter'in hikayesi, kızı Persephone'nin kaçırılmasıyla derin bir trajediye dönüşür. Persephone, Demeter'in sevgili kızıydı. Bir gün yeraltı dünyası tanrısı Hades, Persephone'yi kaçırarak yeraltı krallığına götürür. Bu olay Demeter'i derin bir keder ve öfkeye sürükler. Demeter'in kederi dünyayı etkiler ve doğanın döngüsü durur. Bitkiler solmaya başlar, tarlalar kurur ve mevsimler durur. Demeter'in acısı insanlığın yaşamını tehdit eder. Demeter'in kızının kaybı tanrıların ve insanların yaşamını derinden etkiler. Zeus, Demeter'i teselli etmeye ve kızını geri getirmeye çalışır. Ancak başarısız olur. Sonunda Zeus ve Hades bir anlaşma yaparlar. Persephone yalnızca kısmen özgürlüğüne kavuşur ve yılın bir kısmını yeraltı dünyasında, bir kısmını ise annesi Demeter'in yanında geçirir. Bu anlaşma mevsimlerin döngüsünü yaratır. Persephone'nin yeraltı dünyasında olduğu zamanlarda Demeter kederlenir ve doğa solgunlaşır. Ancak Persephone annesinin yanında olduğunda doğa canlanır ve bereket geri döner. Demeter'in hikayesi, doğanın döngüsü ve mevsimlerin değişimiyle derin bir bağlantı içerir. Bu efsane, doğanın gücünü ve insanlığın yaşamını etkileyen doğaüstü güçleri anlatır.